iPhone'da e, WhatsApp'ın verilerinin tamamen nasıl silineceği konusunda sorular sorulmuştu. Onun için e, kısa bir video çekeyim dedim. Yalnız ben de e, ne yazık ki iPhone olmadığı için ekran resimleriyle anlatacağım. E, ayarlar, e, genel ve iPhone saklama alanını giriyorsunuz. Ayarlar, genel, iPhone saklama alanı. Orada uygulamalar içinde WhatsApp'ı bulup WhatsApp'a tıklıyorsunuz. Ee, daha sonra e, WhatsApp'ın burada uygulama büyüklüğü, belgeler ve veriler seçeneği var. Siz belgeler ve verilere tıklıyorsunuz. Şimdi yukarıda olan uygulamayı sil, e, bütün verileri silmez. Çerezler ve kalıntılar kalır. Yalnız onun altındaki uygulamayı sil kısmı, kırmızı ile işaretlenilen kısım, oraya tıkladığınızda iPhone'un içindeki bütün dosyalar silinecektir. E, bu şekilde bütün çerezleri temizlemiş olursunuz. WhatsApp'tan da sözleşmesinden de kurtulmuş olursunuz. Ancak tek şunu söyleyeyim. sekiz Şubat'a kadar tekrar e, yüklediğimde so-, işte sözleşmeden kurtulurum diye düşünmeyin. Çünkü her yüklemeye kalktığınızda WhatsApp'ı bundan sonra o sözleşme sizin karşınıza çıkacak. Yani sekiz Şubat'tan sonra artık sözleşmeyi onaylamazsanız kullanamayacaksınız. Böyle bir durum var.